Şöyle dağınık mı yapsak, daha mı zengin dursa? Hı, alayım ben. Teşekkür ederim. Çok
Bir daha sarayım ver. Gözünü seveyim göreyim. Ben andız pekmezi. Köyümüzün, Emirlerin andız pekmezi. Giderik dağlardan toplarık. Oturur kırar, çabıdı sererik yere, oturur kırarık taşla, çekişle. 2 gün yazın, kışın 2 gün durdururuk. Yazın 24 saat. Ondan sonra süzerik, süzekte, ondan sonra dülbette süzerik. He. Ateşte kaynadırık. Ondan sonra işte isteyene salarık, veririk.
Nasıl, rağbet var mı?
Var. He. Ondan sonra işte Fatih geldi. Fatih'e bellettik. Beraber yaptık, topladık. He. Şimdi Allah'a şükür. Bu da teknoloji ilerletti, gidiyor. He.
Andız pekmezini annemle beraber yapmaya başladık. Biz bu işi annemizden öğrendik. Yani vedar iftarımız. Burası Andırın Emirler Köyü. Yaklaşık 80 hane köyümüz. Köyümüzde hangi evin kapısını çalsanız andız pekmezini bulabilirsiniz. Bu andızı görmüş olduğunuz dağlardan topluyoruz. Yani atlarla, gerek traktörle getiriyoruz. Getirip burada kırıyoruz. Daha öncesinden çekişlerle kırıyorduk. Oturup yani bir günde bir torba kırabiliyorduk aslında. Şu an bir torbayı 10 dakikada kırabiliyoruz. Makine yaptırdık. Makineden kırdıktan sonra fıçılarımıza ıslıyoruz. Yaklaşık 12 ile 20, yani 24 ile 48 saat arası bekleme süresi var. Bunun sebebi de kışın havanın soğukluğundan dolayı andızın içindeki insanın vücuduna faydalı minerallerin suya geçmesidir. Yani kışın soğuk havada 24 saatte, 48 saatte geçiyor. Yazın sıcakta daha hızlı geçtiği için bekleme sürelerinin önemi ondan kaynaklı. Bekledikten sonra onu fıçılardan süzüyoruz kazanlarımıza. Kazanlarımıza yaklaşık 12 saat kaynıyor. Yani bizim andız pekmezimizin asıl özelliği odun ateşinde, çok harlı ateşte yapmıyoruz biz bu pekmezimizi. Yani her türlü hijyenik koşulları elverişli. İçine yani sonradan da süzüyoruz herhangi odun parçası falan girmişse. Bizim korona döneminde biz hasta olmadık. Sebebini ben bu andız pekmezine bağlıyorum aslında. Yani insanın bağışıklığını artırıyor. Boraşi de faydalı. Ödem atmaya faydalı. İnsanın vücudundaki ödemini arttırıyor. Ya aslında saymakla bitmiyor bunun şeyler, faydaları insana.
Hortumla olayı da çekelim abi.
Kahramanmaraş'ın hakiki andız pekmezi odun ateşinde pişiriliyor. Şu gördüğünüz karşı dağlardan getiriliyor meyvesi.
Buyurun abla şöyle.